Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce link nasıl açılır sizlere onu göstereceğim. Açıklamalar kısmındaki linke tıklıyoruz ve bizim karşımıza arkadaşlar böyle bir sayfa çıkacak. Bu sayfada yapmamız gereken şey arkadaşlar, böyle aşağı çekeceğiz. Sonra burada Subscribe yazan bölüme basacağız. Ve bizi benim kanalıma yönlendirecek arkadaşlar. Buradan abone ola basıyoruz. Sonra bildirimleri tüm yapıyoruz ve geri geliyoruz dostlar. Karşımıza link açılmış bir şekilde çıkacak. Burada yapmamız gereken şey dostlar, şuradaki kutucuğa basmak. Kutucuğa basacağız ve hemen link açılacak arkadaşlar. Link açmak bu kadar. Şimdi videoya geçelim. Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, başlıktan gördüğünüz gibi bugün sizlere kız sesleri çıkartan uygulamaları göstereceğim arkadaşlar. Elimde iki adet uygulama var ve ikisinde de 10.000'den fazla kelime var arkadaşlar. Şimdi birini trollemek istiyorsunuz diyelim. Alacaksınız elinize bir tane telefonu ve bu uygulamayı açacaksınız. Merhaba mesela yazacaksınız oraya, merhaba. Merhaba diyeceksiniz. Karşıdaki size merhaba diyecek. Kız sesiyle yapacaksınız arkadaşlar bunu. Nasılsın işte, ben 19 yaşındayım, benim ismim şu, benim ismim bu diye hitaplar var, kelimeler var arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk uygulama. Uygulamayı arkadaşlar indirmek isteyenler açıklama kısmında linkleri bulacaktır zaten. Bir adet link bırakacağım. İki uygulamada onun içinde olacak. Şimdi dostlar ben burada kulaklığı çıkaracağım ve üstüne tıklayacağım. Cızırtılı hani kulaklıktan size fazla ses gitmeyecek, o yüzden kulaklığı çıkaracağım. Şimdi çıkarayım kulaklığı. Tamamdır. Bakayım video devam ediyor. Tamam. Evet dostlar, şimdi burada hemen bul bölümü var. Buraya mesela böyle yazıyoruz merhaba. Bakın çıktı arkadaşlar. Merhabalar. Bakın basayım üstüne.
Merhabalar.
Duydunuz arkadaşlar. Şunun sesini yükselteyim.
Merhabalar.
Bakın böyle ikinci ses de var.
Merhabalar.
Böyle merhaba.
Merhaba.
Gördünüz arkadaşlar. Bakın burada da hemen sileyim. Merhaba dedikten sonra nasılsın diyelim.
Sen nasılsın?
Mesela sen nasılsın?
Nasılsın?
Mesela nasılsın? Burada bir sürü insan ismi, kelime ismi var. Mesela Selim diye birisini aradınız. Mesela arkadaşlar.
Selim nasılsın canım?
Bakın gördüğünüz gibi sesler de aynı sayılır. Şimdi kulaklığı takayım. Evet, sesler de Sesler de dostlar aynı sayılabilir. Neredeyse aynı zaten hepsi. Bakın burada da sildikten sonra bayağı bir var. Bakın aşağı doğru inelim. İnelim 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 inelim. Bakın. Bayağı bayağı var dostlar. Yavaş yavaş ineyim. Bakın burada <laughs> mesela konuşmayı uzatmak için de şunu çıkarayım. Dediğim gibi dostlar sesler tıpatıp aynı.
5 dakika daha konuşalım ya.
Bakın.
Ahmet.
Ahmet yazmış ama Ahmet diyor.
Arzu. Alpaslan. Allah'a emanet ol.
Dostlar gördüğünüz gibi ilk uygulamamız böyle. Dediğim gibi buradan bayağı bir şey var. Siz eğer ki bulamadınız buradan hemen bul yazan yere basacaksınız. Aa, Fenerbahçe. <laughs>
Fenerbahçe demek.
Hangi takımı tutuyorsun? Fenerbahçe karşıdaki. Demek Fenerbahçe yani. Her neyse böyle bir troll bir video olsun dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu uygulamamız böyleydi. Şimdi ikinci uygulamamıza geçeceğiz. İkinci uygulamayı hiç denemedim fakat dur kulaklığı takayım ya. Sesim şey olsun. Evet şu an sesim güzel geliyordur. İkinci uygulamaya geçeceğiz dostlar şimdi. İkinci uygulamamızı deneyelim. Dediğim gibi açıklama kısmında linkten bulacaksınız. Bakalım devam ediyor. Hemen ikinci uygulamamıza geçelim. Dostlar ikinci uygulamamız da direkt açılıyor zaten. Burada arkadaşlar mesela PUBG Mobile tarzı bir oyun oynuyorsunuz. O oyunun şeyini yapabilirsiniz. Mesela bakın şu an kulaklığı çıkar. Evet şu an sesim biraz şeye gelebilir. Bakın.
Aa, bıçak.
Bakın gördüğünüz gibi aynı bir kız sesi gibi arkadaşlar. Gülüşü de benziyor.
Abi ya düzgün oynayın şu oyunu.
Mesela dostlar gördüğünüz gibi mesela buradan da aşağı inelim. Bakın bayağı bir, bayağı bir var. Mesela başka ne seçeyim?
Berkecan.
Gördüğünüz gibi Berk.
Berk.
Mesela Berk <laughs> arkadaşlar Berk de diyor. Buradan tekrardan arama bölümü var. Mesela merhaba diyelim tekrardan. Pardon. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba 1, merhaba 2, merhaba 3. Bunlar ne arkadaşlar? Kız sesinin değişimi. Bakın.
Merhaba.
Bakın farklı farklı seslerde kız sesleri.
Merhaba.
Mesela bir kişi aradınız, 3 kişi dolandıracaksınız. Mesela ilk merhaba.
Merhaba.
Sonra 2 merhaba.
Merhaba.
Sonra 3 merhaba.
Merhaba.
Gördüğünüz gibi. Sonra arkadaşlar merhaba.
Merhaba, ben Buse.
Diğeri de
Merhaba, ben Gamze.
bakın gördüğünüz gibi. Dostlar bu şekilde. Dediğim gibi açıklama kısmında bulacaksınız. Böyle buraya yazalım mesela. Ne yapıyorsun mu yazalım? Ya iyidir, sen ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Hı.
Şöyle. Tamamdır. Dostlar, gördüğünüz gibi uygulamamız böyleydi. 2 adet uygulamamız var. Aslında daha fazla var fakat ben 2 tane yeterli olacağını düşünüyorum. Çünkü içinde 10.000'den fazla kelime var arkadaşlar. Dediğim gibi açıklama kısmında indirme linkini bulacaksınız. Şimdi bir konuya daha değinmek istiyorum dostlar. Şuradan YouTube'u açayım. Buraları atlatmayın lütfen. Bakın şimdi gelelim. Dostlar, dün attığım videoda 840'larda falandım herhalde. Bilmiyorum, 830'larda mıydım, 40'larda mıydım, neydim? Anlık abonem arkadaşlar 879. Bu videoyu zaten 2 gün sonra atacağım. Son attığım video şu an burada 80 gösteriyor fakat 100'ü geçti arkadaşlar, merak etmeyin. <laughs> YT Studio'da 100'ü geçti. Şimdi benim geleceğim konu en popülere geleyim. Instagram hesap nasıl çalınır arkadaşlar? Instagram gizli hesaplara bakma diye iki tane video yüklemiştim. İkisinde de bir tanesinde kodlar yok olmuş, bir tanesinde de uygulamalar açılmıyormuş. Dostlar, yakın zamanda Instagram gizli hesapları görmek adlı bir video çekeceğim. Sonra da Instagram hesap nasıl çalınır arşiv setini paylaşacağım. Başka da diyecek çok bir şeyim yok. Video biraz kısa oldu fakat olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Link nasıl açılır zaten videonun ilk başına göreceksiniz. Başka bir videoda daha görüşmek üzere. Allah Allah, nereye gitti? Heh. Başka bir videoda daha görüşmek üzere dostlar. Allah'a emanet olun.